Evet arkadaşlar bir tane beleşle patlattık. <laughs> Elmut, evet, Elmut. Evet, evet. Aleykümselam bu. İyiyim. Yeraltı rüzgarsını bir tane beleşle patlattım da onunla bakıyordum Jerry <laughs> Alter Yağmur Ormanı yazıları Dal Yağmur Ormanı çıktı da o bende var Çantamda damar gravürüle Dünya Tanrı yüzüğü yok O da maşallah çıkmak bilmiyor Öyle yani bir şey yaptığımız yok. merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra tekrardan Dragon Trail videosu çekiyorum. Büyük ihtimalle de oyuna oyun en sonra geri başlayacağım. Şimdilik Paragon ile bir race atacağız. Ondan sonra oyuna gelen bir yer var. <laughs> Tanrı alemi Enkarne diye bir yer. Burayı size tarif edeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bugün sadece tor atıp tek atacağız arkadaşlar. Kim gelirse bakalım ne olacak. Atabiliyor muyuz? Atamıyor muyuz? Göreceğiz. <laughs> you the finest of them all Made me lose my self-control All I wanna do is make you feel alright You drive me crazy, turn me on And that's the reason I'ma let you go Cause you and I both know that we Gör bitti ilk torumuzu attık. She got a body like a goddess. And she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, and if I'm Bu kadar bekletmeyeyim arkadaşlar. Durdurayım bir daha açacağım. Durdurup açacağım krali Babacan alacak büyük ihtimalle Benimki Sony Savaş gücü kaç Hatırlamıyorum uzun zamandır çünkü girmiyorum 23. Büyük ihtimalle bu da tek tor yiyecek ya da tordan kaçabilecekse kaçar Göreceğiz Şimdi Bu dakika bir buçuk dakika beklemek için boşa gerek yok videoyu durduruyorum bir daha açacağım Atık. o tek. Osiris maçı var. Osiris Elysium. Hmm, Elysium'a müşteri bir yapmış. Büyük ihtimalle Elysium alacak. Ve ben toru durdurmayı unuttum. Neyse o kadar. Erda abi kessin. Neyse sağlık olsun. faiz veremiyorum. Bari bunu izleyelim. Aynen. Tamam. Um. she talks so sweet it's like i can't believe i'm the one that she wanted uh, and if i'm really being honest i know i could be everything she needs if she let me get on it yeah so come here baby listen close hold me tight don't Video çekiyorum. Hmm. Hesapta şey mi var, soner mi? E, efkarlı da o vardı sanki az önce. sağlık olsun ya Ben de yukarıdan mı Google falan vardı kaçtım aşağı Vektorine geçmiş oldun arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Thor serisine hoş geldin. Sana da yapıştırdık. <laughs> Got so much left to do except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time, but please don't stay the night. Don't try to change my mind. Buyurun Video çekiyorum E demedin ki. Ne dedin? Niye sen girmiyor? Hmm. Ne kızıyorsun ya? Ne, ne bağırıyor? Evet. Evet diyorum. O bir de suikastçıymış lan bu. Ya tek atacağım onu onun yüzüne vurmasını bekliyorum da vurmuyor. Oo kaçtı. Dur bir dakika. Bir pedime kestiririm. Ya buraya gel. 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 Gel böyle gel. O şu an sanıyor ki ben benle ben onunla oynuyorum. Mal. Görünmezliğin bile yalan oldu. <laughs> evet. Gel buraya, gel. <gülüyor> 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 Neyse dur. Evet arkadaşlar. Beceride biliyorsunuz ki T10 olduktan sonra Ejderha gelişim yeri açılıyor. Herkes burayı fullüyor. Ben burayı fullemedim. Ben farklı mantıklı yürüttüm. Ama hepsini bir sefer açın. Benden size tavsiye. Ben ejderha yarasını fırlıyorum. Sebebi ne kadar eks, o kadar çok. Takas için. Ateş rüzgara karşı güçlü. Rüzgar toprağa karşı güçlü. Toprak ateşe karşı güçlü olduğu için. Herkes toprakla ateş olduğu için ben rüzgar kutluyorum. Değişiklik olsun diye. Ve bir yer daha var. Tanrı alemi e karnı diye. Burayı da bir sonraki videoda çekeceğim. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlarınız olsun.